Hazreti Ali'nin halifeliği zamanında Kufe'de zırhı kayboldu. Bir müddet sonra bir Hristiyanın yanında ortaya çıktı. Hazreti Ali onu hakimin huzuruna götürdü. Bu zırh benim malımdır. Onu ne sattım ne de birine bağışladım. Şimdi onu bu adamın yanında buldum diye iddia etti. Hakim, halife iddiasını söyledi. Sen ne dersin diye Hristiyana sordu. O, bu zırhın kendi malı olduğunu, aynı zamanda halifenin sözünü yalanlamadığını söyledi. Hakim Hazreti Ali'ye dönerek, sen iddia ettin, bu şahıs ise inkar ediyor. Bu durumda iddian için şahit getirmen lazım dedi. Hazreti Ali güldü ve hakim doğru söylüyor. Şimdi şahit getirmem gerek. Fakat hiçbir şahidim yok dedi. Hakim, iddia edenin şahidinin olmamasına dayanarak Hristiyanın lehine karar verdi. O da zırhı aldı ve gitti. Fakat zırhın kimin malı olduğunu daha iyi bilen Hristiyanın birkaç adım yürüdükten sonra vicdanı uyandı ve geri dönerek, böylesine bir hükümet ve davranış şekli alelade insanların keyfinden değil, peygamberlerin hükümet tarzıdır dedi ve zırh Ali'nindir diye itiraf etti. Kısa bir zaman sonra onu Müslüman olarak Hazreti Ali'nin sancağı altında Nehrivan Harbi'nde savaşırken gördüler.